iki bin on bir yıl, altı yıl, yedi yıl boyunca tarikatı şuna inandırmış. Ben size Allah'ın nurunu aktarıyorum. Allah'ın nuru nasıl aktarılır? Sır odasında badelemek suretiyle. Bu odada kendisi var, bir de davet ettiği mürit var. Odaya girdikten sonra izleyicilerden, sizden, dinleyen herkesten özür dileyerek anlatayım. Ee, şeyhi badelemek zorunda.
Gene de üstü kapalı anlat.
Badelemek ne demek? Badelemek şeyhe oral seks yapmak demek. Kadın erkek fark etmiyor. Herkese bunu uyguluyor. Sözde e, şeyhten çıkan sperm aslında bir sperm değildir, nurdur. Dolayısıyla kişi onu yutarak e, nur çeşmesinden faydalanmış oluyor.
Ay.
Ya bir hikayeler anlatıyorlar. Evde kanımız donuyor oğlum.
Sonra e, zikirlere devam eden kişi yine bu kişinin anlatımına göre o kadar iç yangını geçiriyor ki onu tıp bile kurtaramaz hale geliyor. Bu nedenle odaya bir daha giriyor ve tabi oluyor. Tabi olmak ne demek? Şeyhle cinsel ilişkiye girmek demek. Erkeklerle e, anal, kadınlarla normal yolla birlikte oluyor.
Başka türlü.
Fakat buna inananların bazıları, hem kendisi hem de inananların bazıları bunu inancın ve ibadetin gereği görüyorlar. O kadar ki bazı erkekler hem kendisi birlikte oluyor hem de karılarının birlikte olması için karılarını zorluyorlar.
Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Mesela bu sır odasına kendi karısını götürüp kapıda bekleyenler var. Ve çıkışta e, karısıyla nasıl geçti diye konuşan var. Sonra ifadesinde onlar şöyle diyorlar. Ben şeyhimin bu davranışında kötü bir şey görmedim diyor. Bu inancımızın bir gereğidir. Şeyhim karımla birlikte olursa bundan ancak mutlu olurum diyorlar.
Şimdi
Oho. Hani marjinal bizdik. Ne yapıyorsunuz lan siz? Bütün mahalle tren yapıyor. Bu ne lan?
Kim? Mesela şu. Bu kişi. Şeyh bu. Uğur Korunmaz. Bu kim? Bu Ercan K. Ercan K'nın önemi ne? Ercan K'nın kendisi ikinci adam tarikatta. Ercan'ın kendisi hoca ile birlikte olmuş. Ercan'ın abiyi Mesut hoca ile birlikte olmuş.
ay.
E, Mesut'un karısı hoca ile birlikte olmuş. Ercan'ın karısı hoca ile birlikte olmuş. Ercan'ın e, Ercan'ın kayınbiraderi hoca ile birlikte olmuş. Ercan'ın kayınbiraderinin karısı da hoca ile birlikte olmuş.
Şöyle oldu böyle oldu, muhtar bana atladı, ben ona şey yaptım. Ondan sonra... Oha, ne yapıyorsunuz lan siz? Ulan biz ne mazbutmuşuz ya.
Bir daha anlatayım mı?
Anlat.
Ercan ve Mesut iki kardeş.
Şu sağdaki hoca Gavs, Gavs-ı Azam.
Bu hoca Uğur Korunmaz. Gavs-ı Azam Hasan Uğur Hazretleri. Ercan bunun ikinci adamı.
Ercan'ı hem badelemiş hem de Ercan'la Ercan ona tabi olmuş. Ama Ercan tek kişi değil. Ercan'ın bir de abisi var, Mesut. Hoca Mesut'u da badelemiş. Mesut'la da birlikte olmuş. Mesut'un karısıyla da birlikte olmuş. Ercan'ın karısıyla da birlikte olmuş. Ercan'ın bir de karısının kardeşi var, Ahmet. Ahmet'le de birlikte olmuş.
Şimdi tabii
Ahmet'in sözlüsü ve kız arkadaşı var, onlarla da birlikte olmuş.
Kaldı ki benim uzaylıyla birebir sevişen arkadaşım var. Ben sana onu da getireceğim. Onu da getireceğim.